Hatırladın mı şurayı Narinim?
Bana kaçalım dediğin yer.
Ne kadar güzel bir yermiş burası. Evler, yapılar, büyüleyici.
Sadece şehrin yapısı değil, yaşanılan hayatlar, insanlar, hepsi birbirinden güzeldir. Türkü, Kürdü, Süryanisi, Yezidileri, Arabı, Sünnisi, Alevisi hep birlikte kardeşçe yüzyıllardır yaşar burada.
Bizim yatırımlar için uygun bulduğumuz alanlar buralar Sıla Hanım. Hem fabrika alanları hem de diğer yatırımlar için.
Kızım, sen memleketten torpak mı alıyorsun? Yani oralara kök mü salacaksın yeniden?
Orası bizim evimiz değil mi baba? Artık orada daha güçlü olmak istiyorum.
Bu bizim aşiretin hiç hoşuna gitmeyecek Sıla.
Gelin doğru söylüyor kızım.
Kimin hoşuna gidip kimin gitmeyeceği umurumda bile değil. Bu onların sorunu. Artık Sönmez ailesi Midyat'ta daha da güçlü olacak. Hatta Gencolardan bile güçlü. Genco aşiretinin kurallarını biz yıkacağız Midyat'ta.
Çok iyi düşünmüşsün benim akıllı kızım. Biz onlardan korkacağımıza üstlerine üstlerine gidelim. Onlar bizden korkup kaçsın.
Bitti mi?
Özledin mi?
İnsan memleketini özlemez mi?
Özler ya. Selim Bey, bir daha seyredebilir miyiz?
Peki.
Daha yaşanacak neresi kaldı ki Albay?
Senin Sıla'yla, Azad'ın Narin'le, sevenlerin birbirleriyle baharı bekledikleri yer. Oraya vardığınızda sürgün vermiş bütün dallar çiçeklenecek. Göreceksin. Boran, senin gözünde bu kadar büyük bir aşk varken nasıl olur da beni Sıla'yı sevmediğine inandırabilirsin ki?
Esma, bütün konuştuklarımız aklında değil mi? Bir daha anlatmama gerek var mı?
Yok, çünkü ben gerizekalı değilim.
Küsme karıcığım. Biraz gerginim, idare ediver işte.
Vallahi bardak taştı ve benim de daha fazla idare edecek halim kalmadı Boran.
Ya yapma güzelim. Şş, bana bak. Sıla'dan şu paraları alalım. Bak gör, her şeye yeniden başlayacağız.
Tabii yeniden başlayacak bir şey kalırsa.
Kalır kalır, sen merak etme.
Burhan, davayı kazanma şansımız yüzde kaç?
Hı. Çok. Avukat %90 kazanırız diyor.
Peki ya kazanamazsak?
Böyle bir ihtimal yok Esma.
Bak ben diyorum ki Sıla'yla son kez bir de ben konuşsam. Kadın kadına. Biraz güler yüz göstersem, biraz duygu sömürüsü yapsam. Sıla hemen inanır, yelkenleri suya indirir. Böylelikle bir şeyler koparabiliriz. Mahkeme korkusundan da kurtuluruz. Ha? Ne dersin?
Asla böyle bir şeye izin vermem Esma. Beni kendi şirketimin kapısından içeri sokmayan kadının ayağına yollamam seni. O para benim de hakkım, söke söke de alırım.
Sıla Hanım benim.
Gel Nurhan. Ne oldu?
Acil bir durum var, müsait misiniz? Bu zarfı Kenan Bey göndermiş, önemliymiş. Ben de sabah beklemeden getirmek istedim.
Tamam Nurhan, teşekkür ederim.
Eğer beni bırakıp gidersen benim için ya öldürmek ya ölmek var. Ölümden ötesi var mı ki artık?
Ne demek ölümden ötesi var mı ki? O raddeye gelene kadar yaşanacak o kadar güzel yerler var ki.
Yaşanacak nesi kaldı abay?
Senin Sıla'yla, Azad'ın Narin'le, sevenlerin birbirleriyle baharı bekledikleri yer. Oraya vardığınızda göreceksin ki içinde sürgün vermiş bütün dallar çiçeklenecek. Boran, senin gözünde bu kadar büyük bir aşk varken nasıl olur da beni Sıla'yı sevmediğine inandırabilirsin ki?
Ben de seni seviyorum Boran.
Zeyşan? Hoppa! Canım kızım benim. Hadi bakalım. Tut şimdi. Bu ata bineceğiz. <laughs> Dur düzelteyim.
Bakıyorum da baba kız unuttunuz beni.
Unutmadık gelin ağam. Kızmayın bize.
Hadi eve gidelim.
Hadi bakalım.
Kızım koşma.
Anasına çekmiş. Kimse durduramaz onu, sen bile.
Biliyor musun ben Zeyşan'ı aldırmayı düşünmüştüm.
O zaman ben de seni öldürürdüm Sıla.
Sıla, kuzum, yavrum sıkıntım beni de sardı. Sesin ta içerilere kadar geldi. Bak şimdiden yokluyor melekler seni. Sılam kıyma bu bebeğe.
Can perişan, eş Kıymayacağım. Doğuracağım. Elime biri uzansın. Benim yanımda olacak mısın?
Yavrum, ben yaşadığım sürece hep senin yanında olacağım.
İmdadımın vakti, elime biri
Günaydın Boran Bey.
Günaydın Gizem Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Günaydın.
Sizi kan kardeşimle tanıştırayım, Abay.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum, sağ olun.
Ben araştırmalarımı yaptım. Devir işlemleri de bittikten sonra kendi ekibimi kuracağım.
Tamam, nasıl isterseniz. Bundan sonra bütün sorumluluk sizde.
Ben fabrikaya gideceğim. Gelmek ister misiniz?
İyi olur. Sen de gelmek ister misin Abay?
Yok, ben burada kalayım. Hem birkaç iş hallederim. Bir sonra seninle buluşacağız zaten.
Tamam. O zaman öğle yemeğini birlikte yeriz.
Çıkalım mı?
Buyurun.
Sıla Hanım, toplantınız saat 3'te. Saat 5'te de kadın doğum doktorunuzla randevunuz var.
Doktor randevumu iptal edelim.
Başka bir güne mi?
Yok, erteleyelim demiyorum, iptal edelim.
Peki, anlıyorum. Hemen ararım.
Zeyşan. Küçük kelebeğim benim.
Narin.
Ha ana.
Kızım orada işin bitince azıcık da bulgur ayıkla. Akşama size ırok yapacağım.
Ana. Keyfin pek bir yerinde. Babamla barıştınız herhalde.
Bu daha da iyi bir şey.
Neymiş?
Ben sana sonra anlatırım.
Nuran, senin başka işin varsa gör. Burayı biz hallederiz.
Olur.
Ana?
Bak Narin, Sılam yemin verdir daha kimseye söylemeyeyim diye ona göre.
Aşk olsun ana. Ne zaman bir sırrınızı dillendirdim?
Sılam yüklü.
Vallahi ben dediydim. Bu pek hayırlı haber.
He, öyle.
Buyur Kenan amca.
Sıla kızım, bizim dedektiflerden yeni bir dosya gelmiş. Görmek istersin diye düşündüm.
Teşekkür ederim.
Neyse, sen rahat rahat bak. Sonra uğrarım.
Bak bana.
Daha kaç yüzün var Boran? Bana göstermediğin kaç yüzün var? Hülya Hanım, kadın doğum doktorumdan randevumu tekrar alın.